Kime başladık? Bugün ne yapıyoruz?
Hocam bugün güzel bir offroad yaptık. Kızakla kaydık. Şimdi çıra bulduk ormanda. Şurada kesilmiş bir ağaç var.
Aynen.
Çıramızı oradan aldık.
Herhalde
Aslında yani burada ateş yakma şansın sıfır. Çıra sayesinde yaktık ateşimizi, kömürümüzü koyduk. Ufak çaplı bir şeyler yiyeceğiz. Bugün öyle tamamlayacağız inşallah. Bakalım belki aklımıza ilerleyen zamanlarda çok daha çılgın fikirler gelebilir.
aynen.
Yani diyeceklerim bu kadar.
Bugünlük bu kadar.
Evet, evet.
Evet. Tatilimizin dördüncü günündeyiz şu anda. Gayet memnunuz.
Belki gece bir çılgınlık yaparız, bisikletle dolaşırız falan filan yani. O şekilde.
Bir tane daha belki vlog çıkar. Gayet güzel olur.
Evet, evet.
Bu arada odun...
Cafer hocamın da fikirleri bu yeni çaplı düşünüyor bu konuda. Yani her an çılgınlık yapabilir.
Zaten yapacaktım, engel oldunuz.
<laughs>
Hayvanı bulacaktım.
Adam az önce ayı şurada ayı izi gördük. Adam onu şey yapıyor ya, takip ediyor ya.
Hem de bıçaksız, yanında koruma yok. Tüfek de yok.
Gerek yok.
Kendisi 68 kilo yani, az kilosu da olsa bir şey değil yani.
Böyle.
Boğuşuruz kardeşim.
Ayıyla güreşebilse.
Bu arada odunları ağaçlardan kestiğimi zannedilmesin. Herhalde bu ağaca yıldırım atmış. Ondan şu anda gördüğünüz gibi şuradan aldık. Yani normal sağlam ağaçları zaten vurmadık. Bunu söylemekten artık utanıyorum. Yine ben Aykut kardeşimle beraber <laughs> tekrar ızgaramızı hazırladık.
Arkadaşlar 4 gündür et, tavuk, köfte yiyoruz. Artık sonuna geldik. İsraf olmasın diye yarım köz yaktım. Bu taraf yanmıyor. Yani bir tek sucuğumuz kaldı.
Pişmiş olur.
Başka da bir şeyimiz kalmadı. Yavaş yavaş garibanlamaya başladık yani. Çok az, çok az bir 200 gram da herkese birer dilim antrikot var.
Hocam bayağı bayağı güzel, güzel de pişiyor.
Yani yarım köz yaptık. Yaylada mahsur kalırsak diye. Ama kalmayız yani. Baktık araba çatır çutur çıkıyor. Kesseydin adamı böyle. Rezilliği seviyorum değil mi canım?
<laughs> Mangalımızı yapmış bulunuyoruz. Şu anda ateşimizi yaktık, ısınıyoruz. Hafif hafiften çise şeklinde bir kar bastırdı. Onun haricinde çayımızı demledik. Hatta şöyle gösterebilirim. Gösteremiyorum, kamera dönmüyor. Çayımızı da demledik. Cafer hocam çökmüş oturuyor. Üşüdü herhalde. Aykut hocam ne demek istersiniz?
Hocam doyamadık. Fındık yiyorum. Doymadım yani. Etimiz azdı. Çay içeceğiz. Çayla fındıkla doymaya çalışacağız. Hayır olsun hocam sonumuz.
Aynen. Bugün bir nevi kısmi oruçluyuz.
Başka da bir şey demek istemiyorum. <laughs>
Normal günlerimize göre. <laughs>
Hocam yanlış anlamayın. Etle sucukla oruç tutuyor arkadaş. Yani öyle gariban ayağına oruç değil yani bu.
Aynen bakalım. Olmadı fındık artı çay yapacağız. O da olmazsa otelde illa bir şeyler kemirmeye buluruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Ken kanım donsun.
Hayatımda yokum artık. Şimdi herkes rahat olsun. Bu sana son şarkım olsun. Her dinlerken kanın donsun.
Hayatımda yoksun artık.
Şimdi
Herkes rahat olsun.
Merhabalar. Bugün yaylamızdaki eğlencemizi bitirmiş bulunuyoruz. Son kez çayımızı içip kaydıraklarda inşallah kayacağız. Aykut kardeşimizin bir istek parçası vardı. Cafer kardeşimiz açtı. Ben de bu arada vlog çekeyim dedim. Kardeşimiz çok da dertli şu anda. Mangal kömürünün başında üşümüş bir şekilde dertli, derbeder. Kardeşim ne demek istiyoruz?
Hocam, Bağcılar oturuşunda güzel ısınılıyor. Ondan harici olaraktan dertliyim. Neye dertlendiğimi bilmiyorum. Usulden kalmış olmam herhalde bu derdimi arttırıyor. Bilmiyorum ama neden. Bir şey var. Hissediyorum ama olmuyor. Bu şarkı güzel geliyor bana.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bugün et yiyen adam dersten belki de veya başka bir nedenden dolayı dertlendi. Hayret. Acıdım yani. Diğer arkadaş da müziği verdi. Ben de dertlenmeye başladım ama eğlence devam ediyor. <laughs> İnşallah birazdan kayacağız. Yeni videolarımızda internet yükleyeceğiz. Beklemede kalın. Kanalımıza katılabilirsiniz. İşte ben Hasan Kaba, tekrardan sizlerle birlikteyiz efendim. Bugün sizlerle birlikte Giresun Paşa Konağı Yaylası'nda Yıldız Tepesi'nde karda kayıyoruz. Kardeşim Cafer ve Aykut Gürsel'le beraber bu muhteşem manzara eşliğinde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Geliyorum, geliyorum. Hep beraber kaymaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Trabzon'da düz adam olmadığı için Hasan Kaba ters kayıyor. Adam döştü ya. Ben dedim düzgün kay diye.
Sırada Aykut kardeşimiz.
Hocam çok kayıyor lan bu.
Daha güzel işte. <laughs>
Az daha taşa vuruyorum ha.
Nasıldı kardeşim? Güzel miydi?
Hocam çok güzeldi. Ters gitmek düz gitmekten daha iyi.
Her zamanki gibi Karadeniz haklı.
Aynen. Yani Karadenizler olarak da düz gidemiyoruz zaten.
Yine çılgınlığımızı belli ettik diyorsun yani.
Aynen hocam.
İyi güzel.
Oğlum çok hızlı gidiyor lan.
Ağırsınız oğlum, normal.
Başka bir yere gidiyor. Tecavüz etmiyor.
<laughs>